16 Mart Pazar günü. Bugün motosiklet gezisi yapacağız arkadaşlarla. İlk gelen Metin oldu maşallah. Motor da yani senin motor bayağı güzelmiş Metin be.
Kartalımı da çek hocam.
41 kere maşallah.
Bak kartalımı da çek.
Bak bak bak, kartal da var. Evet.
Antalya'dan geldi.
Evet. Hüseyin arkadaşımız da geldi.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam, hoş geldin Hüseyin.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam, hoş geldin.
Hoş bulduk abi. Nasıl Metin abi?
Grup tamamlandı.
Takım tamam olunca yola çıktık. Hedefimiz ilk önce Karaburun'du. Epeydir buraya gelmiyorduk. Yapılan değişiklikleri yerinde görelim istedik.
O strese girmiyorum.
Evet arkadaşlar.
Evet, günün anlam ve resmini alın başkan.
Karaburun'dayız.
Deniz de ne kadar güzel.
Kafaları çıkaran da kim?
Bu denizi bu kadar böyle sakin nerede göreceksin yazın?
Vallahi.
Şurasını Kıyıköy'e benzettim biraz.
Belli bile yok.
Biz geçen geldiğimizde inşaat halindeydi. Buraya acayip rüzgar var. Birden insan korkuyor.
Karaburun neden Karaburun denmiş bilmiyorum. İzmir'de bir Karaburun var. Onun kayaları kara olduğu için söylenmiş ama burası çok dalgalı deniz, gemiler battığı için mi söylenmiş bilmiyorum. İki tane koy var burada. Bu gördüğünüz arka taraftaki daha korunaklı rüzgardan. Bu bölge ise buraya küçük küçük iskeleler yapılmış ve korunaklı hale gelmiş. Karadeniz biliyorsunuz çok dalgalı oluyor. Bugün şansımıza rüzgar güneyden estiği için dalga yoktu. Sakin gözüküyordu ama çok rüzgarlıydı. Drone'u uçururken bile çok zorlandım. Deniz fenerini buraya koymalarının sebebi dalgalı havalarda buraya tekneler çarpıyormuş. Sahili de çok kayalık. Bu fenerin arka tarafında çok korunaklı yerler var. Diğer taraflar dalgalı olduğu zaman burada denize girebiliyorsunuz arkadaşlar. Bu seyir terası da çok güzel olmuş. Üstüne çıkınca biraz insan önce tedirginleşiyor ama sonra alışıyor. Haliyle hava soğuk ve Ramazan olduğu için hem yollar hem etraflar boştu, sakindi. Bugün pazar günü olmasına rağmen her taraf çok sakindi arkadaşlar.
Fener hala aktif, geceliğin çalışıyor. Buraya da geceliğin de gelenler için ayrı bir güzellik sunuyor. Bakın görüyorsunuz, bu arka taraf full kumsal arkadaşlar. Karaburun gerçekten keşfedilmemiş İstanbul'a en yakın güzel yerlerden diyebilirim. Kilyos'tan sonra ikinci muhteşem plaj diyebilirim. Buralara gelin görün arkadaşlar.
Bak buraya sosyal.
Karaburun sokakları tertemiz, binalar çok düzgün. Sahilde lokantalar var, otel var, sağlı sollu restoranlar var. Upuzun bir plajı var arkadaşlar. Halka açık, arabanızı park edip ücretsiz bir şekilde denize burada girebiliyorsunuz. Yazın muhteşem bir yer. Belediye buraları çok güzel düzenlemiş. Arnavutköy Belediyesi. Hemen yanı başında Yeniköy var. Burası İstanbul Havalimanı'na dip dibe, komşu bir yer. Haliyle uçaklar sürekli gelip gidiyor. Halkın bir kısmı çiftçilik yapıyor, bir kısmı hayvancılık yapıyor. Çevreye çalışmaya gidenler de var. Ama gördüğünüz gibi sokaklar çok sakin.
Gece. Abi yol var, istiyorsan devam edebilirsin.
İstanbul'un en şirin örnek köyü seçilen Balaban'a hoş geldiniz. Durusu Balaban Burun. Balkan Harbi'nden göçte oluşan Balaban Köyü 200 yıllık bir geçmişe sahip. Terkos Gölü'ne yarımada şeklinde uzanan bir köydür. Balaban Köyü göl, orman, deniz manzarasını üçünü bir arada sunan İstanbul'daki tek yerdir. Sessiz, sakin, huzur dolu, rahat edebileceğiniz bir yerdir. Eskiden Balaban Köyü gölünün denizle bağlantısı varmış. Korsanlar buraya kıyı olarak kullanıyorlarmış. Eskiden hayvancılığa da çok önem verilirmiş. Balaban köyünde mangal kömürü, çiftçilik de yapılırmış. Eskiden tabii. Şimdi emekliler köyü gibi arkadaşlar. Osmanlı döneminde Fatih Sultan Mehmet Han bile buraya çok gelip gitmiş.
Tarihi köyün 1000 yıla kadar dayanıyor arkadaşlar. Köyün etrafında Bizans yolları bile bulunmakta. Balıkçılık da gölde yapılmakta. Bol miktarda balık bulunmakta burada. Sandal kiralayıp gezebiliyorsunuz. Balık da tutabiliyorsunuz. Buradan hiç ayrılmak da istemeyebilirsiniz. O kadar güzel bir yer ki yılın 365 günü hayal ettiğiniz tatil mekanı size burası sağlıyor.
Çalışmalar hala sürüyor, kapalı.
1912 yılındaki Balkan Savaşı'nda Osmanlı Devleti ayaklanan Bulgaristan, Yunanistan, Sırbistan ve Karadağ devletlerine karşı savaşa girdi. Düşman Çatalca'ya kadar ilerleyince ülkenin her yerinden gelen askerler onları durdurmak için buraya geldiler. Alanya'dan yola çıkan askerlerimiz günlerce yollarda yürüyüp cephedeki askerlere katıldılar. 86. Alaya bağlı Alanyalılardan oluşan Alaiye Redif Taburu düşmanı püskürtüp Dağ Yenice köyü civarlarında mevzilerde konuşlanarak dinlenmeye başladı. Mevzilere sızan Bulgar askerleri Alaiye taburuna saldırarak bir gecede 657 askerimizi maalesef şehit ettiler. 1912 yılının 17 Kasım gecesi yaşanan bu acı olaydan sonra bu tepeye Alaiye Şehitliği olarak kayıtlara geçildi. Ve buraya artık bir müze yapılacak arkadaşlar. Bu da Balkan Şehitliği Müzesi olacak. Çalışmalar hala devam ediyor. Ne acıdır ki burada zehirli gazın da kullanıldığı tespit edilmiştir.
Şey değil yani ben o kadar gezdiğimi düşünemiyorum. Öyle diyorum, arada yol yok. Sağa bakıyorum. Diyorum. Yani şu beyaz arabanın arasına yine böyle yan yana duruyor.
Ormanlı plajı Ormanlı köyünün kuzeyinde 3 kilometre dışında arkadaşlar. Buraya gelmeniz için aracınız şart. Buraya bir otobüs, minibüs seferi yok. Kendi aracınızla gelmek zorundasınız. Plaj muhteşem. Önce bir hafif 1-2 metre çakılı olsa da sonrası incecik kumlarla kaplı. Bugün şansımıza rüzgar güneyden estiği için dalga yok. Genelde burası çok dalgalı oluyor. Tek kusuru o zaten. Yazın sımsıcakta denize girmek isterseniz bazen jandarma engelliyor, hatta buraya denize girmeyi yasaklıyor. O kadar dalga oluyor. Boğulma vakaları da oluyor burada. Yani tehlikeli deniz. Adı Karadeniz. Ama o kadar güzel ki yani güneşlenmek için bile biz geldiğimiz o oldu. Burada balık da yakalanıyor. Buranın kalkanı çok meşhur. Ben yakalayanı görmedim. Fakat lüfer yakalayanı gördüm arkadaşlar. Lüfer zamanı çok güzel lüfer yapıyor burası. Ayrıca burada yamaç paraşütü de yapılıyor. Bugün rüzgar ters estiği için uçan yok. Şu gördüğünüz tepelerden uçarak yamaç paraşütü yapıyorlar. Burada restoran da var, park yeri de var. Giriş ücretsiz. Yazın özellikle denize girmek istiyorsanız günübirlik çok yakın yer. İstanbul'un hemen dibinde. Çatalca'dan buraya çok kolay geliniyor arkadaşlar. Yazın ayrıca kamp da yapabilirsiniz. Burada çadır kurmak serbest. Karavanda gelin. Onlar da serbest. Muhteşem bir yer. Gelin görün arkadaşlar.
Ain't no motherfucker in this world could do it like me. Open up your eyes and insert a little rising. You don't have to love me, you don't have to like me. Got enough love in myself and my psyche. You should have the same in your brain nightly. If You wanna taste it, you can fucking try me. If you wanna hate, you know where to find me. And if you go and hate this, you can fucking bite me. I be cruising in my lane fast, call it high speed. I've been working hard, yeah, I've been working nightly. If you think you'll win, ha, nah.
Göl dolmuş arkadaşlar. Ya kurumuştu burası maşallah, rastgele.
Eyvallah abi.
Bayağı yakalamışsın, ne güzel ya. Ne balığı bunlar?
Vallahi bilmiyorum ki abi, sazan herhalde.
Bayağı da büyükler be. Buradan mı çıktı?
Evet abi.
Ay maşallah ya. Ya kurumuştu burası biliyor musun?
Doğrudur abi. Ben
<laughs> Toprak halini hatırlıyorum 3-5 ay önce. Dolduğuna çok sevindim.
Okay, I'm going off every chance I get. I don't really take a loss, well, I'll admit. That's why I'll make it to the top, yeah, I commit. And no, I'm never getting lost, I get after it. Investing in my own stock, 'cause it's faster than any crypto.